Namaz kalplerde azamet ilahi tespit ve idame, devam ettirme. Akılları ona tevcih, ona yönlendirmekle adalet ilahiyenin kanuna itaat ve nizam-ı Rabbaniye, Cenab-ı Hak kainatta koyduğu düzene, nizama imtisal ettirmek, ona uymak için yegane, biricik ilahi bir vesiledir. Zaten insan, bu cümleye dikkat, bu cümleyi nasıl anlamak lazım? Beraber paylaşalım. Zaten insan medeni olduğu cihetle şahsi, yani kişisel ve içtimai, sosyal hayatını kurtarmak için o kanun-i ilahiye muhtaçtır. Bu ne demek? Mesela şimdi herkes kırmızı ışıkta ne yapmaz lazım? Söyle. Hiç kimse kırmızı ışıktan geçmez. Herkes bu kurala ne olmak zorunda?
Ben hep geçiyorum hocam.
Ha, mesela ne? Medeni olmanın gereği. Doğru mudur? Medeni olmanın gereği dışarıda nasıl giymemiz lazım? Bazıları perişan giyiniyor. Allah onları ıslah etsin diyelim. Nasıl giymemiz lazım? Medeni bir insan olarak. Gerisini siz anlayın. Arkadaşlar kainatta bütün varlıklar, atomlardan hatta atom altı parçacıklara varıncaya kadar, yıldızlara, galaksilere, meleklere, Cebrail'lere, Azrail'lere aleyhisselam. Herkes her şey ibadet ediyor. Ayet. Buyurun okuyun. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Her şey ibadet ediyor. O halde insan ibadet etmese ne olmadı? Medenilikten çıktı. Medeni kelimesinin zıddı tersi nedir biliyor musunuz? Medeninin tersi, affedersin, vahşidir. Vahşettir. Vahşet de tek başına kalmaktır. O halde medeni insana ne lazım? Ha, tebrik ederim, çok güzel. Bu medeni insana ibadet lazım.